Oğlum yolu karıştırdım lan galiba.
Ne oldu? Niçin durduk?
Sağdan mı soldan mı?
Nasıl?
Sağdan mı soldan mı?
Ben sağdan sola nereye getirdim seni?
Abi harbiden. Yo oğlum ben buradan burada ikinciden tekrar gidiyorum.
Alexandria, Bukreş Roma'ya getirdim.
Lan ne bileyim ben, görmüyor musun? Anlasan lan sorayım sana. Nereden bileyim? Ben gidiyoruz orada Beylikdüzü.
Gökte ne var?
Doğru doğru tamam, doğru diyorum. Oğlum bir sis var, bir sis var. Fena. Hiç normal değil yani bu sis, tane tane gibi. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kamerayı sürüyor. Kolay gelsin. Bir dakika.
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Bir boy gecikmeli başladı. 7 numaralı Çekiç Güzlü ilk metrelerde 8 numaralı Destansı liderliği aldı. Hemen dışına 10 numaralı.